Merhaba arkadaşlar, geçen sezonun açık ara en iyi madenci DS'sini kullanacağız. Ne gibi değişiklikler oldu? Bir Goblin kulübesi nerf yedi. O da çok büyük bir nerf yemediği için DS'nin potansiyeli halen çok yüksek. Yani dünya birincisi gidip bu sezon bu DS'li olursa çok da şaşırmam yani. Geçen sezon dünya ilk 10'da bayağı bir kişi bitirdi bu DS'yle. İşte Morten'inden tut, Igor'una, Pedro'ya kadar herkes bunu oynadı. O yüzden ne kadar güçlü olduğunu söylemeye gerek yok. Önemli olan ben çalıştırabilecek miyim DS'yi. Şimdi ilk rakibe geçelim. Evet, ilk rakibi de bulduk. Kupası da bizden bir tık daha yüksek. Bu arada bugün hype gününün son günü, yani haftada 3 gün kullanıyorduk. Başka kanallara basmadıysanız ya bu videoyu kullanabilirsiniz. Bu adamı da tanıyorum. Geçenlerde emoji atmıştı. Neyse. Yeni bir temiz sayfa açalım bununla. Dev mezarlık oynadığını biliyorum. Topçu birliği var. Kar topunu çıkardı. Şimdi sağlı sollu bir baskı yapabiliriz. İlk önce soldan yarasalar atalım. Vay, 5 iksiri çıkardı öyle kolay. <laughs> Bir de devi çıkarıyor bak. O kadar çaresiz kalıyorlar. Topçu birliği kullanmak pişmanlık bazı. Altın şövalye. Yani bir tık daha erken atsam iyiydi. Mızraklar gitmezdi en azından ama deveden çok bir şey çıkmaz. Özellik basalım. İskeletlerin çıkacağını biliyorduk tam. Güzel. Duvar yıkıcılarla baskıya devam. Tekrar mızraklı. O dev çok vurur çünkü. Adam öyle kolay okları çıkardı ama korumalara güveniyor işte. Bu korumalar nerf yemesine rağmen halen güçlü. Sağdan madenci, sola kartopu atacak. <laughs> Evet. Mızraklıya cevabı yok. Yakaladık. Derken 3 milyonu unuttum ya. Neyse. Bundan sonra duvar yıkıcılarla yakalayacağım ama. Daha çeri çöpü kalmadı. Korumaları çıktı. Okları falan da yok. Tam yakalıyoruz. Yani mızraklıyla olmadı, duvar yıkıcıyla oldu. Böyle adamın elini de saymak lazım. İşte şu an ne vardır? Atıcı, cadı falan vardır. O yüzden çerçöp atamadı. 1x'teyken bu eşleşme bana bakıyor. O yüzden enayilik yapmamam lazım. Daha fazla vurmam lazım. Bu hasar farkı yetmez. İyi ki bu kadar vurduk. Bu kadar vuramazsak direkt maçı kaybettik diyebilirdim. Ama şu an umudum var. 2x'teyken ona geçmesinin sebebi hem evrimli cadısı var. Hem yani çeri çöpü de atabilecek. Bir yandan atak yapacak. Sürekli savunmaya kalmayalım yani kısır döngüye sokabilir. Özellikle altın şövalye çok iyi. Her şeyden kurtulabiliyor. Goblin kulübesi işte geldi. Şu kart nerf yemesine rağmen yani evrimli cadıdan <laughs> bahsediyorum. Zehiri kullanmayacağım tabii. Mezarlığa atalım bari. Devi iyi erittik de arkada hala cadı var. Abi 3 milyon basma ya. <laughs> Ya doğru yapıyor da hiç hoşuma gitmedi o yüzden. Mızraklı. İt gibi oynuyor ama doğru oynuyor. Ne yapalım işte. Madenci. Sağdan duvar güzel. Eskiden ikisi de vuramıyordu ama son nerf'ten sonra topçu birliğine yani bayağı bir önceydi. Bir tanesi bir şey atmayınca vuruyor, güzel. Duvar yıkıcının bir tane vurması önemli de adam sağlam geliyor yani. Bir hatada gideceğiz. Altın şövalye, zehir. Normal cadı olduğu için bu hatanı durdururuz. Ama 3 milyon zorluyor işte. Tomruk. Oh bari cadısı gitti. Mızraklı.
Her şeyi defansa atıyorum. Ben nasıl atak yapacağım? Bir duvar yıkıcılar atıyorum ama. Dur bakalım. <laughs> Galiba kaybettim. Evrim yarasalar. Özellik. <laughs> Zehiri atıyorum 3 milyon yüzünden. Kulübe atmayalım madenci. Bir de tomruk. Cadı oradan da kuleye vurma be. Alanını arttırdılar ya, unuttum. <laughs> Onun vurmasına asla izin vermeyecek biliyorum da iyi iksir harcattık. Dur bakalım. Hoşuma gidiyor. Atıcı çıkartması işimize geliyor çünkü tam büyük hata gelemiyor. Bir de normal cadısı var. Şimdi altın şövalye. Kulübeyi hem korumuş oluyoruz. Devi keser o. Bir yandan madenci basalım. Mezarlık atarsa zehirimiz var. Oğlum altın şövalye ne yapıyor? Her yere sekiyor. Seviyorum altın şövalyeyi. Yarasalar. Adam da ne agresif oynadı. Devin vurmayacağı belliydi bence. Zehir ilk önce. <laughs> Çok tehlikeli iş yapıyorum ama maçı kaybetmeyelim. O 3 milyonu boşa gidiyor. Zehri iyi ki önceden atmışım. Kulübe. Hemen 3x'teyiz. Desteği döndürelim mızraklı. Zehir bir sonraki kart. Yine bence kuleye atalım ya. Savunamayacağım çünkü eminim. Oy, korumalar da boşa gitti. Savunmayı yaparım. Mızraklı ilk önce. Tomruğum da var. <laughs> Tamam ya. Efsane oynadık 3x'e girerken. İyi oyundu. Yine atmıyorum emoji ama ittik yapma bir dahakine. Diğer ekibi de bulduk. Başlangıçta en iyi duvar yıkıcılarla başlayabiliriz. Keşke bekleseymişim be. Haydut geldi. Adam da ilk hamle yapmış oldu. Eş zamanlı oynadığımız için kötü oldu. Altın şövalye soldan ilerlesin. Çok da önemli değil. Sağdan madenci. Hayalet vurmasın tabii. Hızlı deste oynuyoruz. Adam da hızlı oynuyor gibi. Köprü spam bu. Adamsın altın şövalye. İyi indirdi çünkü tomruk tek atacak. Belli yani o. Canı az kalmış. Bir şey daha atacağım mı? Tamam. Bir şey daha atmasını bekledim. İkisine de vuralım diye. Boss Haydut'a karşı aslında ilk mızrakla erken çıkıyordu eskiden. <laughs> Mızraklı ulan Boss Haydut. Korkulu rüyam ya. Okları çıkmıştı. Buzruğunu da çıkardı. Neyi var ki? Aha. <laughs> Yakalayacağız yarasalarla. Çok temiz oynadık. Geçen sezonda işte Morten'i izliyordum ben. Dünya ilk 50'de bitirdim ama böyle sezonun sonuna kadar oynamadım. 4 saat önceden falan bıraktım. Ki ben 8-9 senedir oynuyor olsam da aktif. Ya sezon sonlarını seviyorum. Böyle Morten'i falan izlemesi de keyifli oluyor. Çok uykum gelmiş oluyor ama birkaç maç bakabiliyorum. Morten'in main destesi, yani asıl destesi madenci. Gidiyor böyle saçma sapan destelerle oynuyor. Üzülüyorum. Yani potansiyelim var, madenciyle oynasana. Geçen sezonda 6. bitirdi. Yani madenci oynayarak. Yoksa daha kötü bitiriyordu.
Hatta işte Riley'i yense Dünya 1 bitiriyordu o yüzden. Geçen sezon izledim biraz bu desteği biliyorum. Samuel Bassotto falan da oynuyordu. Ya biraz tecrübem var da onlar kadar iyi oynar mıyım bilmiyorum. İlk defa oynuyorum çünkü. Ama yine fena değiliz. Hatta bu adamları böyle kolay yakalamak da yarasayla falan çok basit iş değil. Şöyle mızraklıya vursa. Özellikle bastım. Geçen sezon bu desteğiyle oynasam ilk 50 bitirebilir miydim bilmiyorum ama ilk 100 bitirirdik. Yani o garanti de domuzcuklarla daha iyi oldu yani. Bu desteğe geçmediğim için üzülmedim. Hatta şöyle bir tomruk. Tamam. O canla da vurmasın bir zahmet. Goblin kulübesi. Güzel. Goblin kulübesini koruyoruz. Haydut atlamasın diye attım. Ya kartları böyle kullanıyorum da boş atmıyorum yani. Şimdi sağdan top arabasını çıkardı ya biz atak yapabiliriz bence. Tamam. Duvar yıkıcılar. Arkaya doğru madenci hayaleti arkada oyalayalım. Altın şövalyenin özelliği de hızlandırdı atağı. Sağ tarafa yarasalar. Oo çok iyi oldu be. Şeyi çıktı ya okları. 2x'lere top arabasını da savunduk. Bayağı öndeyiz. Yaş cadısı varmış bunun. Çıkardım mı maç içerisinde hatırlamıyorum bile. <laughs> Bazen unutuyorum böyle. Eyvah eyvah. Hayır kulübe atamam ki. Zehir atmam lazım. Garanti vuracak. Kulübe atsam direkt hayat biterdi. Çünkü yaşladı sıkıntı. Tamam sol tutacağız. Sağdan çok yedim. Adam da bırakmıyor ki boş. Kulübeye atla. Gel duvar yıkıcılara. Oklar atacağını biliyorum. Soldan bir atağa devam ettirsek. <laughs> Yaşladı işte. Hayır ya sağ tarafı da tutamıyorum ki. Sola tomruk. Yok abi gittik. Ah be. <laughs> Vallahi üzüldüm ya. Çok güzel oynamıştık başta. Sonunda bir hafif sıçar gibi oldum. Üçüncü rakibi de bulduk. Adam da emoji ile başladı. Toksik bir oyuncu geldi karşımıza herhalde. Tanıdığım bir oyuncu değil hem de yerelde falan da görmedim yani. Türk bir oyuncu değildir bu. Emoji atıyor bir de. Bol şans değil mızraklıyla başlayalım. Ağır deste oynuyordur. Aşçı birliği ya. Beklemek istemedim çok. Elektro ruhu yanlış attı. Duvar yıkıcılar o yüzden mızraklarla vurmaya başladık. İyileştirici ruh da var. Okları da bu ne lan böyle bir deste mi olur? Bütün çeri çöpü çıkardı. Yarasalar maden çalışır herhalde. Barbarlar var. Harbiden destesi ne kadar tuhaf. Bir de çok konuşuyor. O yüzden susturdum. Başım ağrıyor. Bunlarla uğraşılmaz. En son emoji atarız yenebilirsek. Tomruk. Snipe falan mı attı acaba? Böyle bir deste hayatımda görmedim. Bir de ruh falan da almış. Elektro ruh, iyileştirici ruh falan anlamadım. Özellik hemen kuleye ulaşsın o. <laughs> Çok iyi be. Elektro ruhu yanlış attı. Ki oraya bir şey atması yine alırdık da. Dur bakalım. Biz nasıl savunacağız? 16 seviye tazı. Şöyle kulübe balonu erken attı. İlk önce kule görsün diye attım. Bu efsane taktik. Yine de savunabilir miyiz ki? O balon vuracak. Vurmasın diye yarasalar.
Madenciyle çekelim cehennem ejderhasını. 16 seviye oldu o da. Lan yandık ya. Şöyle mızraklıyla diğer tarafa çekeceğim çünkü. Cehennem ejderhasını, eyvah oradan da kart geliyor. <laughs> Çekemeyeceğim. Başka bir şey düşünmem lazım. Aslında şöyle yapabiliriz. Sağ tarafa çekelim hepsini. Bir de zehir atacağım. Hepsine vurmuş olacağız barbarları da çektiğimiz için. Cehennem ejderhasına yarasaları döndürdüm. Ulan dondurma da varmış. Tomruk. Hemen kule görsün. Vay be. Vallahi şu savunmayı var ya. Madenci main olmayanlar savunamazdı. Harbiden iyi savundum bence. Ben kesin kule gitti diye gördüm de. Diğer tarafa çekecektim hemen dedim farklı taktik yapalım. Tuttu da yine belli olmaz. Madenciyle vurmaya çalışalım. Bu maç uzatmalara kalacak gibi çünkü. Kesin kulemizi alır. Vallahi sağ tarafı da indirmeye başladım. Şöyle Goblin kulübesini döndürelim. Yine hemen gelemesin. Yarasalar. Kulübeyi güzel koruyoruz. Eyvah eyvah. <laughs> Evrimli cehennem ejderhası. Onu nasıl kesebiliriz? Vallahi zehiri güzel çalıştırıyoruz da şu tamam cehennem ejderhasını kesiyoruz. Enerjisi yüksekken kuleye tek atıyor çünkü. Vallahi 10 numara oynadık. <laughs> Şöyle emoji atma sırası bizde. Orada fena savunduk ya. Oraya bir edit yakışır. <laughs> Harbiden savunabileceğimi düşünmemiştim. Çok doğaçlama oynadım. Bayağı da sağlam maç döndü bizim için. Madenciyle direkt başlayalım. En iyi başlangıçlardan bir tanesi elde duvar yıkıcılar olsa bölerek başlardım. O daha iyi tabii. Şimdi soldan bırakalım. Adamı da tanıdım galiba. Kraliyet Devi destesi oynuyordu bu. Bir de klasik versiyon. Hayaletle birlikte oynuyor. Bizi zorlar mı? Aslında Goblin Kulübesi nerf'ten sonra da bence Kraliyet Devi'ni fena tutmuyor. O yüzden ona güvenmemiz lazım. Şimdi Altın Şövalye'yi bırakalım. Hasar yemeyelim de. Bizi bu eşleşmede sanki evrimli yarasalar kurtarır. Avcıyı çıkardı. Güzel. Yıldırım'la birlikte oynuyordur bu muhtemelen. Eskisi kadar da kuleye hasar vermiyor. O yüzden bu eşleşmeyi kazanabiliriz diye düşünüyorum. Yani yakın bir eşleşme olacak. 10 iksir de olduk. Aslında şimdi yarasaları atalım arkadan. Kulübe yatınca da kraliyet devi geç geliyor. Yapacak bir şey yok. Madenci alsam elektro ruh var. Adamda çok boş bir atak olacak. Madenciyi saklayalım. Duvar yıkıcılarla süslesek yeter. Adam sağ tarafı da iksir harcasın. Hayaleti ortadan kaldırmak için madenci. Şimdi sola mızraklı. Hangi tarafa tomruğu çıkaracak? İlk taraftan da mızraklı birikecek. Alev topuyla oynuyormuş. Ben yıldırım bekliyordum. Kötü oldu bu. Hasar yedik mecbur. Yapacak bir şey yok. Duvar yıkıcılarla baskılayalım. Hem evrimli yarasayı çalıştırma fikrimiz vardı. O kötü oldu. Aferin lan avcı. <laughs> Adamın avcısı hiç çalışmadı. Güzel. Biraz da rakiplerde çalışmasın.
Yine adam alev topsuz, avcısız falan yakalayabilir miyiz acaba evrimli yarasayla? Öyle zor olacak. Avcıyı bırakıyorum. Zaten fazla iksir harcadık ki soldan yedik. Sağdan da eşit hasar almış olduk. Şimdi eşit hasar alıyorsak şöyle bir sıkıntı var. Mesela kuleyi verdiğimizde adam diğer kuleyi daha rahat alacak. O yüzden çok daha böyle defansif, garantici oynayalım. Yani ilk kuleyi alan şekliyle oynamamız lazım ki sonradan sorun yaşamayalım. Evrimli yarasayı döndürdük elimizde şu an. Ki Tomruğu da çıkardık. Kesin önden çıkarsa savunuruz. Çünkü kulübeye karşı Tomruk kullanması gerekiyor. Tamam, arkadan çıkıyor. Şimdi 2x'teyiz. Altın şövalye. Kulübeyi koruyoruz. Sağdan duvar çizer. Böyle sağlı solu baskı yapmak lazım. Özellik bastım. Adam önüne bir şey koymak zorunda, yoksa kraliyet devinden kuleye zıplar. Aferin altın şövalye. Yine şov yapıyorsun. Sağdan madenci. O avcıyı kes, başka bir şey istemiyorum. Tamam, yarasalar halletti. Adam arkadan kraliyet devi attığında pişman olmuştur. Hayaleti tutalım altın şövalyeyle. Yarasaları biraz boş çıkarıyorum çünkü evrim ne zaman dönse adama sıkıntı çıkartıyoruz yine. Alev topu da olsa. Madenciyi bırakalım, şu avcıyı kesmemiz lazım. Ortadan mızraklı o yüzden. Bir de özellik bassak. Çok iyi. Ah be, altın şövalyenin özellik de oldu da canı yoktu. Madenci sağ tarafa. Orayı zehirleyelim. Tam da zamanında bir tomruk atmamız lazım. Şu erkenden atıyorum tomruğu. Normalde kraliyette tam vuracakken atarım ama zehirde kalsın istedim. O kadar atak yapıyoruz. Kraliyet bir vurdu, eşitledi durumları. Kulübeye atalım. İkincisini döndürürüz. 2x'te olduğumuz için rahat dönüyor. <laughs> Duvar yıkıcının bir tanesi vurdu, güzel. Evrimli yarası. Alev topu çıktı. Avcı gelecek ön tarafa doğru. <laughs> Güzel tutturduk. Gerçi nereye vuruyorsun oğlum? Şöyle bir tomruk. Avcı vursa da dert değil. Adam balıkçıyı güzel kullandı bu arada. Ana kuleyi açtı. Adamın elinde alev topu yok ama döndürebilir. Şöyle tekrardan kulübeye atalım. Alev topu kullanınca işime gelir. Evrimli yarasam var sonuçta. Tamam. Mızraklar kendi başına savunuyor.
Daha fazla baskı yapamayacağım. Biraz savunalım. Zehir defansı. Zaten kulesini atmaya gerek yok. Harbiden güzel oynadık. Adamı nasıl darlayacağım biliyordum. Zaten main destem kraliyet devi olunca. Yani karşıda adamı ne zorlar biliyorum. Evrimli yarasaları iyi kullandık bence. Çoğu kişi bu desteği görmüştür ama görmeyenler varsa tavsiye ederim desteği. Bayağı sağlam. Benim de hoşuma gitti maçlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Like atıp hype puanınızı kullanmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.